Oğlum, ananız size gebeyken altı ayda teslim taahhüdü mi vardı lan? Aceleye mi geldiniz siz? Sizin probleminiz ne? Usta, kafam planör gibi uçacak da boynum tutuyor resmen. Bu elektrik çok acayip bir şeymiş ya. Ulan oğlum, madem dayak eksikliği hissediyorsunuz, bize gelin ya. Niye birbirimizi dövüyorsun? Hadi bunlar kavga ediyor. Biz niye ayırıyoruz Turgut? Meslek lisesi elektrik mezunu adamım ben. Üç senede insan vücudunun elektriği ilettiğini kimse öğretmedi mi bana ya? İnce iş usta. Kız meselesi. Kardeş bana çırağın aklına ince içtiğince inşaatta fayans döşemek gelir. Senin aklına ne döşemek geliyor? Sıpa! Cinna! Bunlardan olmayacak Turgut. Analarını babalarını çağıralım bunları gelsinler alsınlar okula götürsünler. Hayat bir okul. Yarimse en sevdiğim kitap. Belki seni ezberleyemem ama en azından beğendiğim yerlerin altını çizerim be güzelim. Ulan ben seni var ya yedi ceddini dinliyorum. ...seni ben zannettim. Aha sıçtık. Buna yükledikleri program nasıl bir şey? Hani düşüncenin ürünüdür ya. Bu ne menemmiş ya? Selamünaleyküm. Hayırdır, kim kavga etti yine? Aleykümselam. Aha bunun ikisi. Tom ve Tom'u kovalayan it var ya, o. Geri demeye dilim varmadı görüyorsun değil mi Turgut? O masum hayvan nerede? Bizim bu iki serseri nerede? Oğlum hani bu kara kurular bal arası gibiydiler? Hani bir şey yapmayınca sokmuyorlardı? Birincisi kara kuru değil, kara kuru abicim. Siz de biraz düzgün durun ya. Kaç yaşında adamlarsınız ya? 200 lira en az fatura geliyor, elektrik faturası aylık. Sonra da çaya niye zam yaptınız? Hadi kavga edenleri çarpıyor. Ayranları niye çarpıyor arkadaş Ali he? Ayranları niye çarpıyor bu ya? Köşeye <laughs> kadar kovaladı beni ya. Sıkıştırdı. Gururumla oynadı. İstiklal Marşı'nı tersten okuttu bana ya. Hadi kavga edenleri çarpıyor. Ayranları niye çarpıyor Ali? He? Ta köşeye kadar kovaladı beni ya. Sıkıştırdı köşede. Sigar marşını tek sene bana. Gururumla oynadı. Hadi kavga edenleri. Lopa <laughs> girdin Sezai. Lopa mı girdim? Lop ne lan? Tekrara düştüm. Oğlum böyle şeyleri bize söylesenize ya. Paylaşın biz de işte bunları. Böyle geri beslemelerde bulunun ki düzeltelim. İnsanlar o çiğdir Sezai, çaya karbonat katar. Ama bu robotlar namuslu işte. Bunlar hep bizim mahallemizin malı. Turgut abi bunları hoş görmek lazım. Hor değil. Emlemle boylan. Siz büyüdüğünüzde kahvede olay çıkarır hale mi geldiniz lan he? Mesai saatleri içinde sizin ne işiniz var burada bakayım anlat. Hakikaten lan. Biz çırakları azarlayacağız diye olayın odağını kaçırdık. Ne işiniz vardı lan burada? Hedef saat üç Akrep gibi kız. Ya olayı. Feyza. Kız. <laughs> ne haber Yavuz ve Midilli? İyilik Feyza. Nereye kız? Mahallenin prensesi. Mahallenin prensesi mi? Ya niye öyle ki? Sesim kaydı değil mi acaba? Prensesi, prensesi. Ulan kıza hiç sevgi göstermemişler be. Prensesi, prensesi anlayacaktır mı? Ne zaman geldin be Feyza? Ne diyorsun lan sen? Nasıl konuşuyorsun oğlum Feyza ablanla? Oğlum ne yapasın lan ne konuştuk biz senle? Tarık bak bana ne dedi. Ben de sana güvenip sokaklara çıkıyorum. Hakaret üzerine hakaret. Pe. Lafını geri al. Özür dile Feyzi ablandan. Ne diyorsun lan <Gülüyor> sen? <gülüyor> ne diyor oğlum, oğlum sen? Oğlum <laughs> ben seni geberteceğim. Ben sen. kimi geberteceğim? Ben seni geberteceğim. Ben seni geberteceğim. Kalk lan ya. Kalk lan. Kalk lan. Yürü be. Yürü lan. Yürü. Yürü. Bırak lan! Bırak! yakasından düşmek için kaç para istiyorsun? 3 lira veririm sana. Ben yürü git! 3, 75. Biz dövüşmeye başladık ikimiz. Bir baktık ki ta buraya kadar gelmişiz. Allah Allah. Amerika'nın manisini bize satmaya çalışıyor bebeğe. Yemezler aslanım. Ne işiniz vardı burada? Dökülün bakayım, dökülün. Biz... Biz şey... Ney? Feyza... Feyza'yı... Şey, gördük biz. Senin Feyza dediğin Feyza ablan mı lan? Hani şu aranızda 15 yaş fark olan? Şey, Feyza. Meme? Ben bunu öldürürüm. Neresini yüzer? istediğim yere... Ay, gel buraya! Bir dakika, bir dakika. Ya yapmayın ya. Gel lan! Ay. Ay. ...bence mahalle kahvesini çevirdiniz buraya. Koku teradi bırak! Feyza sizin başınız var! Efendiler, tarihte 164 yıllık yere olan... ...çulef ettiğiniz kara kuru robotları sayesinde... ...Kara Pençe VIP isimli kıraathanemiz... ...2047 açık bulunmaktadır. Çayın standart kalitede olmasının nedeni de bu arkadaşlardır. Ben onu bunu bilmem arkadaş. Hoş geldin. Ben bana çay servisi yapanın insan olmasını istiyorum Ali. Kara kuru bir şey lan bu. Ayaklı keytil mi? Çinliler bu kutubetleri garsonları işinden etmek için icat etmişler ya. Çinli değil Turgut abi. Kara kuru bunun adı. Japon ya. Allah Allah Çinli ismi gibi mi duruyor? Bana yurtçılık yapma. Ben bu yurtçılık yapıyorum. Kim bir şey söyle. Biz sırf mahalle kültürünü koruyalım diye cebimizde paramız olduğu halde gidip bakkala veresiye yazdıralım. Eşek kadar adamlar burada her hafta toplanıp Sırtımıza şu kutsal formayı geçirip, 6'ya altı halı saha maçı yapalım. Komşuluk öldü mü deyip, arabamızı çizen alt komşumuza ses etmeyelim. Komşu da arabayı yanlış yere park etmene çıkarmasın ki... normalde çok ağırdır. Abi bak, burada kavga çıkacak, iyi bir yere gitmiyor. Evimin camını kırmak suretiyle... ...o sırada çay dolduran karımın korkudan kolunu yakmasına sebep olan... ...mahallenin picilerini... Oo. Oo. Söreyim, söreyim, söreyim. Mahallemizin güzel çocuklarını, güzide evlatlarını, onların hepsi bizim geleceğimiz olur. Onlara hiçbir şey yapmayıp, dövmeyip, sadece toplarını bıçakla patlatalım. Sırf kitabını evde unuttu diye. Çocuğumu döven öğretmene, eti senin kemiği benimdir. Döversin de, seversin de diyeyim. Oo, olmaz. Okuldaki öğretmen mahalle kavramına girmez. Ufacık çocuğa el kalkmaz. Dövseydin ipneyi. Gibi... Ama belki sırf mahallemizin salayeti içinden dövdüm o çocuğu. Mahallemiz daha güzel bir yer olsun diye. <gülüyor> <gülüyor> Muhtemelen biz bu anlattıklarımızı yaparken Çarşı'yı korkunuz ...mahalle adabına yakışır mı gibi bir yere bağlayacaklardı ama... ...kısmet olmadı demek ki. Hiç. Bize ne? Oğlumcık ya. Oğlumcık ya. Ben sonra ne vuruyorsun lan göt? Amına ne kadar mı çocuğun Gücün ona mı etti? Bu ne diyor lan? Sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Seni kim üretiyor lan? Sen kimsin oğlum? Ya memur bey biz manyak mıyız? Niye elektrik verelim mahalleye? Oyuncağın koruması küçücük elektrik ya. Metin abi gideceğiz karakola alacağız ifadeni. 25 tane şahit var. Sen kimin onu dedin ya? İbrahim sen misin lan? Benim abi yeni başladım. Hayırlı olsun. Kısmet bizeymiş yani. Ya abiciğim ne, ne yapıyorsunuz ya? Ne yaptınız <laughs> Sezai'ye? Ya? Ne yaptın Sezai'ye? Sezai <laughs> <Ceza ne gülüyor> abiciğim seninle geçmişiz ki. <laughs> as, as. Aa, Allah. Kardeşim şu benzerlikte mi? Ben bola verdi ihtiyacımı giderim. Abi olmaz öyle. Gideceğiz <laughs> merkeze. Gideceğiz merkeze. Yiyeceğim merkezini oğlum. Çok kötü durumdayım. Bırakın şuraya yapayım. ilaç etkisini gösterdi. İbrahim kendine gel. Lan! O ilacı yuttun mu sen? Karakola kadar sabret abi. Karakola kadar sabret abi. Nereye sabredeyim? Bırakın şu çalının içine yapayım işte. Arkadan kelepçeler lazım. Araç üstüne çıkartamam. Arkadan kelepçelerse sen indirirsin. Sen sıyırırsın. Sen temizlersin. Sen giydirirsin. İbrahim bırak. Arkadayken nasıl yapayım? Biraz sabredeceksin abi. Abi kusura bakmayın. Allah! Bismillah! Allah. Vallahi atladı. Ali abi gözünü seveyim getir şunu karakola yoksa... Tamam tamam yoksa sana gerek yok. Ben her şeyi anladım. Yarın saate kadar ben onu karakola mutlaka getireceğim. Yalnız siz benim eşeği yokuşun sonuna bir atın. <laughs> lan! Lan! Ben bunu mu kastettim lan? Bari cümlemin bitmesini bekleyin. Aşk olsun memur bey. Niye duruyorsunuz ya? Bakıyorum da ben şimdi, bu yokuş çok dik değilmiş. Ben gerisini hallederim, yürürüm. Gidin Gittiler ya lan. <laughs> Bin arabaya. Vallahi Memur Bey, bunu bu kadar büyütmeyelim ya. Ben bir yokuş çıkarım. Siz zahmet etmeyin. As! Lan! Nasıl yaptın lan sen bunu? Trafik polisinin çevirme yaptığı yerde atlamışım abi. Aa, kollarımdan kaldırıp arabaya koydular. Bir de bir aktarma yaptım yani. Konuşma hadi, gir içeri. <laughs> Vallahi memur bey, ben bir şey yapmadım. Aha, bu mal yaptı. Abi sessiz çıkma Lafı gerisi demiyorum. Bırakacağım şimdi bir. Bu adam laftan anlamıyor. Ekme bu bir. Yat lan, yat çabuk yere. İyi. Hop. Lan ne yapıyorsun? Yüzü koyun yatsana. Al işte, bu da mal değne. <laughs> memur bey, Sizinle silah, silah çekinmeyin. Ben boşta bulundum. Korktum, panik yaptım yani. Polisten fazla ben. Vallahi panik diyorum. İndirin o silahı. İndirin o silahı. Ya vurun şu meyveli sizi ya. Sıkın şunun bacağına. Silahlan! Elini basın üstüne koy! Niye silahlan? Sessizce bekle! İstersen bir de kemeri gevşeteyim. Arkama döneyim, eğileyim, domalayayım, alayım ha? Vallahi size güvendiğim için söylüyorum ha. Yarın da şunu öğrenmem lazım. Büfredat mı yoksa fantezi mi? Ona göre de kalacağız. Vallahi ikisi duyar. Tamam ya, tamam ya. Arabayla çıkacağım yokuş, hadi. Bir şey söyleyeyim mi? Normalde çömel beşer çömelirim ha. Yalnız canım acıyor. Bizim sülalede minisküs var, ırsıyı biliyor musun? Rahmetli dedem... ...namazları böyle sandalye oturarak kılardı biliyor musun? Ön tarafa oturdum ama arkadaş gurur yapmasın. İyi misin abisi? Bizi sakın bırakma. Alo Özdemir. Mevcut. Geç içeri de bir ifaden alayım. Gel bir ifaden alayım diyor. E sen tavlaya çağır ya. Duyan da içeride birazdan tavla oynayacağız sana. <laughs> Özür dilerim amirim. Ben panemi yatıştırmaya çalışıyordum. Kusura bakmayın. O zaman ben gireyim. Hadi yukarı. Siz de bekleyin. Sıranız gelince içeri geçersiniz. taraftan. Çekil. Hadi, hadi. Dünyanın en güzel manzarası değil mi? Tabii canım. Ya, Kız Kulesi'ni fakir fukara seyretsin. Zenginin en güzel manzarası parasıdır. Yalnız senin dediğin gibi ise bu müptezel mucitler bize yedirtmezler bu parayı be yavrum. Sen hiç merak etme abi. Biz de az adam değiliz. Ben her şeyi planladım. Bir aydır ilmek ilmek dokuduğum, her ayrıntısını ince ince hesapladığım bir planım var. Muhteşem bir plan. Neymiş? <gülüyor> <gülüyor> Amirim bu ikisi burada full time karı satıyor. Satmak derken buluşma sözü verip buluşmamak gibi mi? Onun için polis gelmez herhalde mi? Susun lan! Hakkınızda ciddi bir şikayet var. Böyle kötü esprilerle kurtulamazsınız. Sezai, Şahidin var mı senin? Var amirim. Bizzat kendim şahidim. Ben de bir kez bu şer yuvasında bulunmak zorunda kaldım. Deneme amaçlı. Cinnah. Öyle değil. Neyini anlamıyorsun? Önce keçiyi sağıyorsun. Sonra odan aldığın sütle ne yapıyordun? Gözlemci teyzeden gözleme alıyorum. Hı role Lora Plengiz'in Allah belasını versin. Teyze sus, role gir. Sonra gözlemeci teyzeden patatesli gözleme istiyorsun. O da patatesli gözleme kalmadı. Peynirli vereyim mi diyor. Sonra? Sonra elinde gözleme Street Fighter oynamaya gidiyorsun. Oyunu da alsınla bitirmek istiyorsun ama o sırada jeton bitiyor. Sonra gelip benden jeton alıyorsun. Şimdi tak maskemi de başlayalım. Neydi benim adım? Metin Özdemir güzel. Artık rol playing başlasın. Evet amirim, bu gizli bölmede doğrudan sıcak satış yapıyor bu iki muhabbet tellalı. Ne bölmesiymiş burası böyle? Açın bakayım şurayı. İçeriz vallahi amirim, bizim açmaktan yana bir sıkıntımız yok yani. Yalnız şu papazı koyayım. Amirim bak silikon vadisiyle kanlıca iki baştan söyleyeyim bak çok, çok eğleneceksiniz yani. Buyurun. Bu ne Allah belanızı versin vicdansızlar. Açla fişle yapacağım diye unuttunuz beni buralarda. 20 gündür gözlemeyle besleniyor. Teyzeciğim patatesli kaldı mı? Tüy! Boyunuz posunuz da inşallah. Amirim e, yanlış anlaşılma olmasın. Bir yanlış anlaşılma var. Biz dünyaya barış ve mutluluk getirmek için borla çalışan motor yapan mucitleriz. E, burası bizim gizli bölmemiz. Divri'den daha yeni geldik yani. Amirim siz söyleyin Allah aşkına şu ikisinde mucit tipi mi var, pezevenk tipi mi var? Tutuklayın. Ee, bir yanlış... Abinin vallahi bir yanlışlık var. Ceza istiyorsan oğlum. Bunlar bu yüzü desek oğlum. Kerim sen kimsin ya? Kerim. <laughs> <Ya> sen kimsin? Ne oluyor ol ya burada? Abinim. <laughs> <doğma gülüyor> beyler. Ha? Ne görüyorsunuz? Oğlum ne yapıyorsun <laughs> sen ya? Ne oldu ki ya? O kadar olmadık mı biz yani? Böyle el şakası falan yapamıyor muyuz? Ya <laughs> ben şimdi bir el şakası yaparım görürsün. <laughs> Allah Allah. <gülüyor> Bu ne bekliyor? Birine mi benzetti? Ramazan'da biz bir şey satmıyoruz ya. Sandalye başı beş lira kira alıyoruz. Sen beş lira bırak, o gider. Beş lira. İyi abi. helal Ne dedi? Helal et diyor. Yoksa çarpar. Ben sana diyeyim. Helal olsun. Hadi. Hayrola? Hayır, hayır. Dün uzun yol maceramız vardı da bir tane heyecanlı. Onu yol yorgunluğu ya. Hadi. Ha, pardon. Kim o? Başka bir başı. Yiğit geldi, yiğit lan. Arkadaş ya. Allah günah yazmasın da bu Ramazanlardaki rüyaların da tadı tuzu olmuyor. Ne diyor? Megan Fox giymiş dizaltı eteği. Ablasının görümlesi nişan etmiş, bana onu söyle. Yavrum dedim ironi mi yapıyorsun sen? Yok dedi ben bugüne kadar dedi, hiçbir erkeği ironi yapmadım. Gerizekalı zekalı dedi. Capster. Sen burada az evvel yürürken bir de rüya mı gördün lan? Az evvel. Ee, Yiğit, ne durumdayız? Vallahi bize artık çok iyi bir motor ustası lazım. Motor ustası. Motoru arabaya monte etmek için. Aynen. İşin ehli biri. Motorla kedinin fareyle oynadığı gibi oynayacak biri. Bu zor işi, ki hakikaten zor, en kısa sürede yapabilecek biri. Aslında öyle bir motor ustası biliyorum ben ama... Adamcağız ta Amerika'da Belgesel ya. yapıyor ya. Seyirci yapmaz. Ya, ya Allah aşkına sandığımızdan çok daha yakında. Burada, İstanbul'da. İstanbul'un en iyi motor ustası. ...internet motorcu database listesinde en yüksek puanı alan. Neydi lan? Türkçesi ne oğlum bunun? Türkçesini boş ver. Ya televizyona bile çıkıyor adam. Televizyon programlarına bile çağırıyorlar. Ne? Vallahi ben böyle bir usta biliyorum. Sezai, nereye lan? Hı. Sizay, iyi. iyi. Size iyi. Allah. Im. Ustan. Ustan. Nerede? Nerede? Türkçe bilmiyor galiba. De vurmun. Varin. Bunu bilmiyorum olarak kabul ediyorum. Tamam. Size... Anam! Lan! Allah senin belanı vermişsin size Yeşinden başından utan. Ne yapıyorsun ya? Al şunu al. Ellerini sil. Ergen köpek. Ağlıyordum lan. Hmm, ben tamamen yanlış anlamışım ya. Ağlıyor muydun? Niye ağlıyordun peki? Metin Ali'nin arabasını yapamadım Hilmi. Yapamadım, beceremedim. Nasıl ya? Sen günlerdir orada araba yapmıyor musun? Ulan yoksa başka bir şey mi yapıyorsun sen orada? Hı? Yok oğlum işte. Onları yüzüstü bıraktım. Kimleri? Metin Lali'yi. Niye? Lan arabasını yapamadım onların diyorum ya. Hmm. Konuşma duygusal olacak galiba. Ben şimdi çok duygusal konuşunca çenem ağrıyor. Çok duygusal dinleyince de kulağım ağrıyor. En iyisi ben gideyim. Ama sen devam et yani. Ama dinliyorum yani. Üzüntüden kolları kalkmıyordur şimdi. Onlara hayal kırıklığını uğrattım. Beceremedim anlıyor musun? Beceremedim lan! Üzüntüden kolları kalkmıyordur şimdi. Beceremedim! Üzülmek. Nasıl bir duygu acaba? Hilmi hiç üzülmedi. Ama kulağım sende yani. Üzülebilirsin. Hilmi Allah aşkına ya. Allah aşkına. <laughs> Bak ben şimdi inceden bir şüphelenmeye başladım ha. Petrol metrol ne ayak? Bir şey mi kokluyor lan bu adam? Hı? Kötü alışkanlıklarım var bak itiraf etti. Hector mu tenemsi ediyor? Şura açılıyor, şura açılıyor. Sezai Bey iyi misiniz? Vallahi en son neyle neyin kırması olduğunu hatırlayamadığım bir ara beni tutmuş. Böyle böyle çeviriyordu. Gözüm karardı. Sonra gözümü bir açtım buradayım. Yani itfaiye değil. Manyak mısınız lan siz? Ne işim var burada benim? Arada ne oldu? Ne yaptı lan o bana? Ne yaptı? Lan ses ol! olun! lan! Vallahi şimdi çarpacağım elimin tersiyle ha! İki dakika efendi ol lan! ...öpülmemiş kurbağa. Bunu öpmeyi unutmuşlar ondan böyle kalmış bu. Oğuzhan mı söyledi lan bunu? Kesin öldüm ben. Ha. Anneciğim ben iyice zıvanadan çıktım ya lan. Bende ne büyüye saygı ne küçüğe sevgi... ...hiçbir şey kalmadı ha. Eskiden Halli bile sevimli bulur... ...ben başını okşardım ya. Adım adım karanlık tarafa geçiyorum ha. <laughs> ufak ufak tabii. Bacım sen bir çek şöyle. Çekil çekil iki dakika çekil. Kız çık! Birlik dirlik kalmanı görüyorsun değil mi Sezai abi? Bu adam tehlikeli. USB stick içerisindeki virüs gibi. Sen, sen silemiyorsun. Nereye gidersen git seni mahcup ediyor. Bu adamla görüşmemen lazım senin. Doğru diyorsun. Doğru diyorsun da... ...beni niye buraya getirdiniz lan? Niye itfaiye ben? Aklım, fikrim orada benim. Abi bu adam seni evire çevire dövdü sonra da havaya fırlattı ağacın birinde asılı kaldın kedi gibi oradan indirmek için de seni itfaiye çağırdı itfaiye indirdi sahibine teslim etmek istedi seni kimse seni sahiplenmedi tanımıyorum ayağına yaktı herkes adamlar da sana ayıp eşya muamelesi yaparak buraya gittiler. Kahretsin baygındım muameleyi hatırlamıyorum. Abim nerede olsan? Ya o benim olaylar karışık. GBT'ye bakmamaları lazım dedi kaçtı. Ulan itfaiyede GBT'ye bakmıyorlar ki. O eskidendi. Artık bakmıyorlar diye biliyorum ben. Ha. Vallahi bravo. Bu yaşa kadar iyi hayatta kalmışsın. Şimdi emeklinin keyfini çıkarmanın zamanı. Sat dükkanı bana. Bazı şeyleri paranla satın alamazsın beyim. Mesela? Mesela? Hamiyet mesela. Anan, anan. An, lan oğlum yeter bak yeter. Şakayı kaka yapıyorsunuz ha. Herkes kendi anasından örnek versin lan. Mesela mahallemizi mahalle yapan şeyler. Kahvehanemiz mesela. Ya bak fiyat arttırmak için söylemiyorum. Gerçekten çok güzide, abi biçilmez bir eserdir bizim. Mimarisi falan çok güzeldir kahvemiz bizim. Lan şirket mi kurdunuz lan siz şerefsizler. Mesela yağmurdan sonra sokağa kaplayan o mis gibi toprak kokusu ya, ben... ya ne kokusu hala örnek sen orada mı kaldın arkadaş o konu bitti hala örnek veriyor ya. Ya eskiden de böyleydim ben okul yıllar konularını da böyleydim. Hoca hep yeni konular anlatırken kafam hep eski konularda kalırdı benim. Neyse bana bak lan. Ben de sana verilecek dükkan mükkan yok oğlum. Seninki tamamen platonik bir ticaret. Defol lan mahallemizden. Hangi sıfatla söylüyorsun bunu? Bu sıfatla söylüyorum. Bu sıfatla. O sıfat değil belirtisiz nesne. Meto gidiyoruz. Tamamdır abi. Sezai abi bak rüyanda petrol metrol diye sayıklıyorum. Aman ha. Çeyrek gitmek diye mi sahipliyim lan? Rüya bu rüya. Çeyrek ekmek diye mi saydın ya oğlum? Rüya bu, rüya, rüya. Sen ne yapmıyorsun yıldız? Salam! Var ya Anadolu çocuğu Sezai? Var ya Anadolu çocuğu?